İşte bu kaçıncı vakaları? Ne istedin be gariplerden? Pijamalarla çıktık hepimiz. Barış öbürüne de hemen yap.
Çok bunu bunu
Barış, Barış. Olsun olsun. Barış bunu kusturalım.
Tuz, tuz getirmiştim o.
Tuz getirin.
Tuzu açın abi. Kuru elli biri tuzu açsın.
Nerede tuz? Hah, şurada aç bunu, tuzu aç. Tuzu aç. Aç. Gelin ya çocuklar, bir yardım edin ya. Gelin.
Tuz açın abi.
Tuz.
Kuru elli biri tuz açsın. Var mı da?
Tuz aç, tuz. Tuz aç.
Ne yapacağız?
Tuzu. Ağzına, ağzına.
Bir dakika ben ben geçeyim oraya.
Ağzına.
Geç gel.
Züleyha'm siz durun.
Gidemez, gidemez o, gidemez.
Gitmez.
Açayım koyayım mı? Gel gel gel.
Tuz.
Hepsini dökün. Dökün paketle, hiçbir şey olmaz.
Pastor Veteriner Kliniği geldi. Allah razı Hadi. Barış istediğin an arabama koyacağım.
Bir tane tablet yuttum. Tablet yutturdum bir tane.
Tamam. Keşke apomorfin olaydı yanında ya. Tamam anneciğim, tamam. Tamam, sen kurtulacaksın inşallah. Sen kurtulacaksın. Diğerlerini ormanda arayacağız. Bekle. Bekle benim güzelim, bekle. Ne? Öbürü ne durumda? Bu epey kustu.
Durdun mu Efe?
Ha, sen de hoş geldin. Tabletini de verin çocuklar. Hemen arabayı koyalım. Hakan, boş durmayın, arayın ormanları.
Aradık aradık yok, aradık girdik şey ta içeri.
Ne olur kurtul. Bu kadar emek verdik sana. Sapanca Belediyesi. İftihar et. İftihar et. Boyun uzar. Bütün görüntüler polise verildi. Yaman. Yaman. Nasılsın anneciğim? Yaman. Solu şey değil mi, şiddetli Elif? Durumu daha iyi olanlardan. Ay seni arabaya koydum da getirdim ben. Anneciğim ben seni arabama koydum getirdim.